Alo.
Kimsin lan sen?
Sen kimsin lan? Senin kardeşin kim oğlum?
Ben Ozan. Nerede oturuyorsun sen?
Ben de İbrahim'im. Kardeşim biliyor musun ya? Paylaşımlar yüzünden.
Sen bekle sen. Ya yarını bekle sen yarını. Ben şimdi polise gideceğim, yarını bekle, tamam mı?
E, git iste polise değil savcıya git.
Tamam, göreceğiz göreceğiz. Onu da göster, yanındakini de göster bir.
Sen sen oğlum.
Yanındakini de göster, yanındakini.
Ha, kardeşin de sen dediniz oğlum.
Yanındakini göster ya. Delikanlı ol, yanındakini de göster.
Bekle, yanımdaki
Göster göster.
görüyor musun yanımda? Yanımdakini görüyor musun?
O ne, silah mı gösteriyorsun şimdi?
Yanımdaki.
Bekle ben.